Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı İğneada beldesinde meydana gelen selde kaybolan 4 kişinin bulunması için arama kurtarma çalışması devam ediyor. AFAD, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Jandarma Arama Kurtarma, İtfaiye, Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri, Polis Arama Kurtarma Timleri ve askeri birlikler selin sürüklediği bungalov evlerin bulunduğu alanda kaybolanları aramayı sürdürüyor. Suyun çekildiği tesisin bulunduğu alan ve çevresindeki çalışmalarda ekipler selle gelen tomruk ve ağaçların çevresine ve altlarına bakıyor. Çok sayıda ekibin çalışma yürüttüğü alanda iş makineleri de öbeklenmiş kütük, tomruk ve ağaç birikintilerini kaldırıyor.
Yavrum, olabilir misin burada? Yavrum, burada olabilir misin ya? Yavrum. Annem.